Herkese selam. Showtime and Bookshelf salonlarına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber film severler tarafından adeta parmakla gösterilen, gerek oyunculuklarla gerekse çekim açılarıyla adından uzunca süre bahsedilmiş, hatta günümüzde bile film sohbetlerinde bahsetmeden geçilmeyen bir projenin az bilinen detayları hakkında konuşacağız. Kimileri için usta oyuncuların devleştiği, kimileri içinse yeni yıldızların doğduğu bir film. Filmimiz Leon the Professional. Şimdiden iyi seyirler. Leon denilince akla direkt olarak Jean Reno ve Natalie Portman'ın inanılmaz uyumlu performansları gelse de tüyler ürpertici unutulmaz anların pek çoğunun mimarisinde Gary Oldman'ın imzası olduğunu söyleyebiliriz. Oldman'ın karakteri Stansfield'ın Matilda'nın babasının gözünü korkuttuğu ve aileyi tehdit ettiği sahneler de buna güzel bir örnektir. Oldman bu sahnede tamamen doğaçlamaya gider ve Matilda'nın babasını canlandıran oyuncu Michael Badalucco'ya iyice sokulur. Badalucco'yu koklamaya başlar. Tabii ki oyuncunun Oldman'ın böyle bir doğaçlama yapacağından haberi yoktur. Hatta o sahneden sonra yaptığı bir açıklamada Badalucco'nun karakterinin yüzündeki rahatsızlık hissinin tamamen gerçek olduğunu, Oldman'ın performansından dolayı oldukça gerildiğini söylemiştir. Ek bir bilgi olarak Oldman'ın yine Matilda'nın babasını canlandıran oyuncu Badalucco ile olan bir sahnesinde doğaçlama Beethoven monoloğu film meraklıları tarafından en çok sevilen sahneler arasındadır. O sahnenin çekimleri sırasında Oldman'ın her çekimde başka bir Beethoven monoloğunu oynaması ise az bilinen bir gerçektir. Sanırım Oldman'ın aynı yıl içerisinde Beethoven'ı canlandırdığı Ölümsüz Sevgili filminde yer aldığını düşünürsek bu onun için hiç de zor olmamıştır. Toparlayacak olursak Leon the Professional insan mimiklerinin sinemada nasıl kullanılması gerektiğine çok şık bir örnektir. Muhtemelen bahsettiğimiz detaylar gibi daha onlarcası filmin içerisinde saklıdır. Eminiz siz de izlerken başka gözden kaçmış yeni şeyler fark edeceksiniz veya çoktan fark ettiniz. Bu fark ettiğiniz şeyleri bizle de paylaşırsanız çok seviniriz. Eğer videolar hoşunuza gidiyorsa kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Fark edilen yeni detaylar için yorumlarda buluşalım. Showtime and Bookshelf'teydiniz. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.